Kendinize mesela nerelisiniz deyince tabii ki bu topraklardansınız ama nasıl cevap veriyorsunuz nerelisiniz sorusuna?
Türkiye'den bu yandan. Dedemizin dedesi gelmiş şeyden uzaklardan. Annem bile bilmiyor.
Nerelerden gelmiş?
Sudan diyorlardı işte. O kadar Sudan diye duydum.
Daha farklı gözüktüğünüz için yaşadığınız tuhaf olaylar oldu mu?
Dışarıda oluyor. Köyümüz alışkın hem dışarıda oluyor.
Nasıl karşılıyorlar?
Arap diyen oluyor.
Çocukluğunuz nasıl geçti?
Çocukluğum rezil geçti çocuğum rezil. Rezil diye rezil.
Rezil.
Çalıştırıyorlardı annemiz gille ufak kana.
Nerede çalıştırıyorlardı?
Pamuk tarlasında.
Pamuk tarlasında.
Ha, pambuğu giderdik. Cuma'dan pambuğu götürürler. Pazartesi okulu gittik mi öğretmenler döverdi bizde. Tek ayak üstüne ellen böyle de cepte şey, hayıt kımçısından vırladı böyle ayağına.
Cetvelle mi vuruyorlardı?
Tek ayak üstünü kapının arkasında bekledirlerdi. Söz mü söz haftaya gitmeyeceğiz. Ertesi cuma oldu mu yine pambuğu götürdürlerdi. Ha, çıktı mı?
Yeni nesil hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz babamızın sözünden çıkmazdık. Şimdi bak sözüm onlar bunu edeceğiz dedi biliyorlar. Bize hayır dedim biz yapamıyorduk. Gitme dedim tamam.
Sizi tanımayan insanlar size bakınca tepkileri nasıl oluyor?
Vallahi umurumu kapmıyor onlar ben.
<laughs> Efendim?
Umurumu bile kapmıyorum onlar. Tüh derim bazı. <laughs> Geçer öte yani. Onlar benim üstüme geldi. Ben kaç senelik buranın insanı.